Merhabalar herkese. İlk short videomuzda karşınızdayım. O yüzden beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bugün TradingView indikatörlerinden sabit aralıklı hacim profili nasıl kullanılır buna bakacağız hızlı bir şekilde. TradingView'u açıyoruz. Grafiklere tıklıyoruz. Herhangi bir ürünü açıyoruz. Ben Ereğli'yi açtım günlükte sizler için. Buradan artı butonuna tıklıyoruz. Çizimlere tıklıyoruz. Ben mıknatısı açık kullanıyorum. Siz de tıklayıp açabilirsiniz. Ardından sabit aralıklı hacim profiline tıklıyoruz. Bir önceki dibin oluştuğu noktadan şu anki fiyat hareketine kadar bir çizgimizi çekiyoruz ve ardından bize sabit aralıklı hacim profili geliyor otomatik olarak ve kırmızı bir çizgi oluştuğunu görüyoruz. Hacmin, takasın yoğun olduğu seviyeyi gösteriyor. Zaten bu kırmızı çizginin adı da yoğun takas seviyesi. Yoğun takas seviyesinin altında ürünün fiyatlandığında fiyat hareketinin negatif etkili, negatif devam edeceğini öngörürken yoğun takas seviyesinin üzerinde ürünün fiyatlandığı vakitte fiyat hareketinin yukarı yönlü devam edeceğini görebiliriz. Burada da zaten ürün kararsızlık yaşamış ve aşağı yönlü fiyat hareketine devam etmekte.